Arçelik demek, yenilik demek, yenilik demek, Arçelik demek. E bu ne demek?
Bu köy yollarımızdaki gelip gördüğümüzde gerçekten çok kötü bir görüntü. Yani bunu da hem çocuklarımızla beraber hem ailelerimizle hem iş arkadaşlarımızla birlikte bir etkinlik yapalım. Bir farkındalık yaratalım. Bir en azından da çocuklarımız da doğaya çöp atılmayacağını, ileride kendileri de büyüdüklerinde bunların yanlış olduğunu anlasınlar diye böyle bir etkinlik yaptık. Eğer bizim de bu konuda en ufak bir farkındalığımız olursa yani bizden iyisi yoktur diye düşünüyorum.
Arçelik demek, yenilik demek, yenilik demek, Arçelik demek.